Hizbullah, Husiler, Fatimiyun, Zeynebiyun, Hüseyniyun ve daha nicesi. İran ve vekil güçler denilince akla bu isimler geliyor, konuşuluyor. İsrailliler için ise bu resim biraz ahtapot gibi. Şöyle ki bir ahtapot düşünün, başı bir yerde, kollar ise bütün bölgeyi sarmış durumda olsun. İşte bu imgeyi ortaya ilk İsrail'in o dönemki savunma bakanı Naftali Bennett 2018 yılında ortaya attı. İran'ı bir ahtapota, direniş ekseni diye kavramsallaştırılan yapıyı ise onun kollarına benzetti ve biz ahtapotun kollarıyla değil başıyla mücadele edeceğiz diyerek ortaya ahtapot doktrini adı verilen kavramı ortaya attı. Böylece bu noktadan sonra Tahran'ın kalbinde operasyonlar, suikastler ve sabotajlar daha da yoğunlaşmaya başladı. GZT 10.10'da bugün İran'ı ve onun vekil güçlerini konuşacağız. Ancak tek tek örgütleri tanıtmak yerine İran'ın stratejisinin temellerini ve amaçlarını ele alacağız. İçeriye geçmeden önce GZT bünyesinde hazırlanan bu ve benzer içerikteki birçok videodan haberdar olmak için bu videoyu beğenebilir, kanala abone olabilir ve bildirimi açabilirsiniz. Gelin İran'ın bu çok konuşulan vekil ağına bir bakış atalım. GZT 10.10 başlıyor. Vekil güç, uluslararası ilişkilerde bir devletin veya siyasi aktörün doğrudan kendisi müdahil olmak yerine çıkarlarını korumak ya da genişletmek amacıyla başka bir devleti, örgütü ya da milis gruplarını kullanma stratejisidir. Bu strateji büyük güçlerin çatışmaların maliyetlerinden kaçınmak ve doğrudan müdahalenin getireceği riskleri azaltmak amacıyla tercih ettiği bir yöntem. Vekil güçler onları destekleyen devletin çıkarlarını savunan yerel aktörler ya da gruplar olabilir ve genellikle askeri, ekonomik veya lojistik yardımlarla desteklenirler. Bu durum küresel ya da bölgesel dengeleri değiştirme potansiyeli taşırken vekil güçlerin kontrol edilememesi durumunda büyük riskler de barındırır. Tarih boyunca Soğuk Savaş'tan günümüze kadar birçok örnekte bu strateji kullanılmış ve sonuçları çatışma bölgelerinde kalıcı izler bırakmıştır. İran da vekil güç stratejisini oldukça aktif bir şekilde kullanan bir devlet. Orta Doğu'da kendi etkisini arttırmak ve özellikle ABD ve İsrail gibi rakip güçlere karşı denge oluşturmak amacıyla çeşitli vekil güçlerle işbirliği yapıyor. İran'ın en bilinen vekil güçlerinden biri son günlerde de adından sıkça bahsedilen Lübnan Hizbullah'ı. İran'ın bunun dışında da başka vekil güçleri bulunuyor. Bu vekil güçler İran'ın hem nüfuzunu arttırmasına hem de doğrudan müdahil olmadan bölgedeki çıkarlarını korumasına olanak tanıyor. Her şeyden önce İran ideolojik bir devlet. İran İslam Cumhuriyeti'nin siyasal iddiası İran'ın siyasal sınırlarını aşan bir konu. Özellikle devrimin ilk yıllarından itibaren İran'da devrimi yapan kadro kendi başarılarını başka ülkelere de ihraç etmek üzere faaliyetlerde bulundu. Onlarca eğitim, toplantı ve faaliyet gerçekleştirdiler. Nitekim Irak'ın 1980 yılında İran'a saldırma sebeplerinden birisi de Irak'taki Şiilerin İran'daki devrimi örnek alarak benzer bir faaliyete Irak içerisinde de girmelerine yönelik duyulan endişeydi. Özellikle Irak-İran Savaşı sırasında İran, Lübnan'da Hizbullah üzerinden gazeteci kaçırma, bombalı saldırılar düzenleme gibi birçok eyleme imza attı.
Ve zaman zaman bu faaliyetler sayesinde Batılıları Irak'a destek ve İran'a karşı yapılan hamleler noktasında pazarlığa ikna edebildi. Yani vekil güç stratejisinin avantajlarını İran gerçek anlamda Irak Savaşı sırasında tecrübe etmiştir desek çok da yanlış bir şey söylememiş oluruz. Daha önceki videolarda da detaylı olarak değindiğim İran'ın askeri güvenlik stratejisinin merkezinde bulunan ileri savunma konseptiyle vekil güç konusu oldukça ilgilidir. Yani mesele sadece ideoloji veya çıkar değil. Gelin biraz daha detaylı ele alalım. Çok kabaca belirtecek olursam İran İslam Cumhuriyeti Anayasası dünyayı ikiye ayırıyor. Müstekbir ve mustazaf. Anayasa İran'ın ideolojik ve dış politika yaklaşımlarını belirlerken özellikle devrimci İslam'ın yayılması, ezilen halkların desteklenmesi ve emperyalizme karşı mücadele gibi hedeflere vurgu yapıyor. Bu hedefler İran'ın vekil güç stratejisinin meşruiyet zeminini oluşturmakta ve anayasal olarak bu politikaları desteklemekte. Bu çerçevede müstekbir yani zorba, baskıcı güçler ve mustazaf yani ezilenler, mazlumlar kavramları İran'ın ideolojik söyleminde merkezi bir yer tutar ve vekil güç stratejisini şekillendiren temel unsurlar arasında yer alır. Anayasanın 3. ve 11. maddeleri İslam dünyasına dayanışma ve birlik sağlama yükümlülüğünü öne çıkarır. Müstekbir kavramı bu bağlamda emperyalist ve baskıcı güçleri temsil ederken mustazaf ise ezilen Müslüman toplulukları ve halkları ifade eder. İran özellikle Şii hareketleri ve diğer İslami direniş gruplarını mustazaf olarak tanımlar ve onları destekleme görevini üstlenir. Bu durum İran'ın vekil güç stratejisi çerçevesinde çeşitli gruplara verdiği desteğin ideolojik temelini oluşturur. Anayasanın 154. maddesi ise İran'ın mustazaf halkların kurtuluşunu ve müstekbir güçlere karşı direnişini destekleme sorumluluğunu açıkça belirtir. Bu madde İran'ın başka ülkelerin iç işlerine karışmadan dünya mazlumlarına yardım etme ve emperyalizme karşı mücadele eden halklara destek verme yükümlülüğünü vurgular. Mustazaf ve müstekbir kavramları bu anayasal yükümlülüklerin ideolojik çerçevesini oluşturur. İran bu kavramlar aracılığıyla Orta Doğu'da Hizbullah, Husi milisleri gibi grupları mustazaf direniş hareketleri olarak tanımlar ve bu gruplara destek verir. Bu anayasal ve ideolojik temeller İran'ın vekil güç stratejisini yalnızca pratik ve jeopolitik nedenlerle değil, aynı zamanda devrimci İslam'ın yayılması, emperyalizme karşı mücadele ve ezilenlerin korunması gibi ideolojik amaçlarla yürütüldüğünü gösterir. Müstekbir güçlere karşı mustazaf halkları koruma hedefi İran'ın bölgesel vekil güçlerini desteklemesinin meşru bir dayanağı olarak görülür ve bu strateji hem ideolojik hem de politik bir anlam kazanır. İran'ın vekil güç stratejisinin güvenlik stratejileri bağlamındaki temelleri büyük ölçüde ülkenin kendisini koruma ve bölgesel etkisini genişletme hedefine dayanmakta. Bu stratejinin altında yatan temel nedenlerden biri İran'ın coğrafi ve siyasi açıdan kendisini tehdit altında hissetmesi ve güç projeksiyonunu arttırarak etki alanını genişletmeye çalışması. İran özellikle ABD, İsrail ve Suudi Arabistan gibi rakiplerinin bölgedeki varlığını ve nüfuzunu doğrudan bir tehdit olarak görüyor. Öte yandan bölgede etkinliğini yükseltme çabasında. Bu bağlamda vekil güçler İran ile maliyeti düşük ve stratejik olarak esnek bir savunma hattı oluşturuyor. İran vekil güç stratejisini kullanarak doğrudan askeri bir çatışmadan kaçınıyor ve bu sayede kendi topraklarında bir savaş yürütme riskini minimize ediyor. Lübnan'daki Hizbullah, Yemen'deki Husi milisleri ve Suriye'deki Şii milis gruplar İran'ın bölgedeki çıkarlarını koruyan ve güvenlik stratejilerinin bir parçası olarak hareket eden vekil güçler durumunda. Bu gruplar İran'ın rakiplerine karşı bir caydırıcı güç oluştururken İran'ın doğrudan müdahil olmadan bölgesel nüfuzunu korumasına ve genişletmesine olanak tanıyor. İran'ın bu stratejiyi benimsemesinin bir diğer önemli güvenlik temeli asimetrik savaş yöntemlerine dayalı bir savunma konsepti geliştirmesi. Konvansiyonel askeri güç açısından rakiplerine kıyasla dezavantajlı olan İran, vekil güçler aracılığıyla asimetrik savaş stratejisini uygulayarak rakiplerini yıpratma yolunu tercih ediyor. İran'ın vekil güç stratejisinin güvenlik temellerinden bir diğeri ise savunmayı ülke sınırları dışına yapma fikrine dayanıyor. Vekil güçler İran'ın tehditleri kendi sınırlarının çok ötesine taşımasına yardımcı oluyor. Bu strateji tehditlerin İran'ın sınırlarına ulaşmadan önce vekil güçler tarafından durdurulmasını amaçlıyor. Bu bağlamda İran kendisine yönelik tehditleri dolaylı yollarla bertaraf ederken aynı zamanda bölgedeki askeri varlığını genişletiyor ve güvenliğini sağlamaya çalışıyor. İran'ın vekil güç stratejisinin ideolojik temelleri büyük ölçüde Şii İslam'ın teolojik yorumuna dayanıyor. 1979 İslam Devrimi sonrasında İran bu ideolojiyi hem iç hem de dış politikasının merkezine yerleştirerek Şii İslam'ı bölgedeki mazlum halklara ve direniş gruplarına rehberlik eden bir öğreti olarak benimsedi. Bu stratejinin arkasındaki ana motivasyon Şii İslam'ın ilkelerine dayalı olarak bölgedeki Şii topluluklarını ve ezilen halkları koruma, onlara destek verme düşüncesi. Bu ideolojik temellerin başında Velayet-i Fakih anlayışı bulunuyor. Velayet-i Fakih, Şii teolojisinde dini ve siyasi liderliğin İmam Mehdi'nin gaybet döneminde fakihlere yani İslam hukukçularının devredilmesi gerektiğini savunan bir doktrin. Bunu önceki videolarda detaylıca anlatmıştık. İran'da Ayetullah Hümeyni tarafından geliştirilen bu doktrin, İslam'ın hem dini hem de siyasi bir liderlik sistemi sunduğunu vurguluyor. Bu anlayış İran'ın özellikle Lübnan, Irak, Yemen ve Suriye gibi ülkelerdeki bazı Şii gruplarına destek vermesinin arkasındaki temel ideolojik çerçeveyi oluşturuyor. İran bu doktrin sayesinde bölgedeki bazı Şii hareketleriyle ideolojik bir liderlik bağı kuruyor. Aslında bu noktada şu söylenebilir. İran İslam Cumhuriyeti izlediği siyasete göre bazen İran olarak hareket ediyor, bazen de İslam Cumhuriyeti olarak. Birçok konuda milli olanı öne çıkararak İranilik vurgusu yaparken özellikle vekil güç stratejisini yürütürken İslam Cumhuriyeti vurgusunu öne çıkarıyor. Konuya dönersek İran'ın vekil güç stratejisinin bir diğer önemli ideolojik temeli Şii İslam'da büyük bir öneme sahip olan Kerbela ve direniş kültüründen beslenmek. Kerbela olayı adalet mücadelesinin ve zulme karşı direnişin sembolü olarak kabul ediliyor. Şii inancına göre İmam Hüseyin'in Kerbela'da verdiği mücadele zalim yönetime karşı duran her topluluk için bir ilham kaynağı. Bu çerçevede İran kendisini adaletsizliklere karşı duran ve mazlumların savunucusu olan bir güç olarak tanımlıyor. Bölgedeki ezilen halklara ve bazı Şii topluluklarına destek vererek zulme karşı direnişin yanında durmayı amaçlıyor. Yani aslında sahada İran'ın vekili olan güçler Hüseyin'i bir duruş sergiliyorlar ve Yezid'in ordularına karşı savaştıklarını düşünüyorlar. Özetle bütün bu saydığım ideolojik temellerle İran'ın vekil güç stratejisi, velayet-i fakih anlayışı, Kerbela ve direniş kültürü, Mehdi'nin gelişine hazırlanma düşüncesi gibi kavramlara dayanıyor. İran bu ideolojik çerçevede bölgedeki bazı Şii topluluklarını destekliyor ve bölgesel etkisini bu yolla arttırmayı hedefliyor. İran Şii olmayan Müslüman gruplara vahdet vurgusu ve Filistin konusu üzerinden propaganda yapmakta. Eğer Afrika veya Güney Amerika'da çokça örneği olduğu üzere Müslüman olmayan gruplar söz konusuysa da Anti-emperyalist söylem üzerinden yaklaşım göstermekte. Afrika'ya yetimhaneler, hastaneler açmakta, drone satışları yapmakta ve sürekli olarak Afrika'nın sömürge tarihinden örneklerle kendini idealize etmeye çalışmakta. İran-Afrika ilişkileri çok kapsamlı bir video içeriği olacağından burada girmeyeceğim. Ama İran'ın vekil güç stratejisinin sadece Orta Doğu ve bölgeyle sınırlandığı düşünülmemelidir. Son olarak bir parantez açayım. İran birçok devlet dışı aktörle, yani örgüt ve organizasyonla görüşmeyi ve işbirliği yapmayı seven bir ülke. Uyuşturucu çetelerinden suç örgütlerine, terör örgütlerinden kültür sanat derneklerine kadar çok kapsamlı bir ilişkiler ağına sahip. İran vekil güç ağlarını kurarken ideolojik bağlar, askeri destek, maddi yardım ve siyasi müdahalelerden yararlanmakta. Şii inancına sahip gruplarla güçlü bir ideolojik ortaklık kurarak velayet-i fakih doktrini çerçevesinde bu grupları kendisine bağlamakta. Örneğin Hizbullah gibi gruplar doğrudan bu ideolojiyi benimserken Husiler gibi bazı gruplar ise Şii olsalar da İran'ın rehberliğine daha mesafeli durmaktalar. İran vekil güçlerine askeri eğitim ve silah yardımı sağlayarak bu grupların sahadaki etkinliklerini arttırmakta. Kudüs gücü bu operasyonun başlıca yürütücüsü ve Lübnan, Suriye, Irak ve Yemen gibi ülkelerdeki vekil güçlere sürekli olarak lojistik ve askeri destek sağlıyor. Ayrıca bu gruplara maddi yardım sunarak devamlılıklarını sağlıyor ve lojistik hatlar aracılığıyla onlara silah, mühimmat ve diğer kaynakları ulaştırıyor. Suriye'deki iç savaş sırasında İran, Beşar Esad rejimini desteklemek amacıyla bu ülkeye sürekli olarak lojistik yardım sağlamış ve Hizbullah'ın da bu süreçte etkili bir rol oynamasına olanak tanımıştır. İran vekil güçler aracılığıyla siyasi etkisini de genişletmekte. Örneğin Irak'ta İran destekli milislerin politik sürece dahil edilmesi ve hükümet üzerine baskı kurmaları sağlanmıştır. Bunun yanında İran çatışma bölgelerinde yerel milis güçleri organize ederek onları eğitir ve kendi stratejik çıkarları doğrultusunda hareket etmelerini sağlar. Fatimiyun ve Zeynebiyun Tugayları Afganistan ve Pakistan'dan gelen savaşlardan oluşturulmuş ve Suriye'deki çatışmalarda önemli roller üstlenmiştir. İran bu vekil güçler aracılığıyla bölgedeki nüfuzunu genişletmekte ve stratejik hedeflerine ulaşmak için bu ağlardan yararlanmakta. Vekil ağlar kurmak ve Şii olmayan diğer gruplarla da ortak bir zemin bulmak adına İran için Filistin konusu oldukça kullanışlı bir konu. Bu sayede İran sadece dünyadaki Şii grupların değil, bütün İslam dünyasının lokomotifi olmak gibi bir gaye de yürütüyor. Filistin meselesi İran'ın İslam devrimi ideallerini bölgeye yayma stratejisinde merkezi bir rol oynuyor. İran, İsrail karşıtı direnişi sadece Filistinlilere destek sağlamak için değil, aynı zamanda Arap ve İslam dünyasındaki Şii ve Sünni grupları birleştirme amacıyla da kullanıyor. İran, Filistin davasını savunarak Arap dünyasındaki popülaritesini arttırmayı ve İsrail'e karşı direnişi bölgesel bir kimlik haline getirmeyi hedefliyor. İran'ın bu stratejisi Filistin davasının sadece bir Arap meselesi olmadığını, tüm İslam dünyasının ortak bir sorunu olduğu söylemi üzerine yükseliyor. Bu da İran'a Sünni çoğunluğa sahip bölgelerde bile İsrail karşıtı bir propaganda ve işbirliği fırsatları sunuyor. Aynı zamanda İran'ın Filistin meselesine verdiği destek, İsrail'i doğrudan tehdit eden vekil güçlerle işbirliği yapmasını ve bölgedeki askeri gücünü dolaylı olarak arttırmasını sağlıyor. Böylece Filistin meselesi İran'ın vekil güç stratejisinde hem ideolojik bir bayrak hem de bölgedeki nüfuzunu genişletmek için kullandığı stratejik bir araç olarak önemli bir yer tutuyor. İran, Filistin konusunu sembolik bir düzeyde de sahiplenmekte. DMO'nun dış operasyonlar biriminin adının Kudüs seçilmesi veya her yıl Kudüs gününün kutlanması elbette bir tesadüf değil. Direniş ekseni, İran'ın bölgedeki müttefikleri ve vekil güçleriyle birlikte oluşturduğunu söylediği ittifakın adı. Bu eksen İran'ın Orta Doğu'daki stratejik çıkarlarını korumak ve bölgedeki etkisini genişletmek amacıyla geliştirilmiş olup ideolojik ve siyasi bir temel üzerine inşa edilmiştir. Direniş ekseni hem askeri hem de siyasi anlamda İran'ın bölgedeki nüfuzunu arttırmak ve İsrail karşıtı politikalar üzerinden güç birliği oluşturmak için kurulmuştur. Direniş ekseninin kapsamı geniştir. Esasında özellikle de muallak bırakılmıştır diyebilirim. Yine de Lübnan, Suriye, Irak, Filistin, Yemen gibi ülkeleri ve bu ülkelerde faaliyet gösteren silahlı grupları içine aldığını söyleyebiliriz. Bu eksen İran'ın bölgesel müttefikleri ve vekil güçlerinin koordineli bir şekilde hareket ettiği bir stratejik çerçeve sunduğu iddiasında. Bu eksenin odak noktası İran'ın ideolojik ve siyasi liderliği altında bölgesel bir direniş hattı oluşturmak. İsrail'e karşı olan düşmanlık ve Filistin davasının desteklenmesi direniş ekseninin merkezinde yer almakta. Lübnan Hizbullah'ı direniş ekseninin en güçlü unsurlarından biri ve İran'ın en büyük vekil güçlerinden biri olarak bu eksende merkezi bir rol oynuyor. Suriye rejimi de bu eksenin kritik bir parçası. Çünkü İran, Esed rejimini destekleyerek Suriye'deki nüfuzunu genişletmiştir. Suriye İç Savaşı sırasında İran, Hizbullah ve diğer Şii milisler aracılığıyla Suriye hükümetine büyük destek verdi. Bu sayede İran, Suriye'deki askeri ve siyasi varlığını iyiden iyiye pekiştirdi. Ancak son dönemlerde Esed rejiminin kendisini İran'dan ayrıştırmaya çalıştığı da sahada konuşulan konular arasında. Irak'ta ise Haşdi Şabi, İran'ın direniş eksenindeki önemli müttefiklerden biri olarak ortaya çıktı. Bu grup IŞİD'e karşı savaş sırasında meşruiyet kazanmış ve İran tarafından silah, eğitim ve mali destek alarak büyümüştür. Haşdi Şabi'nin bazı unsurları doğrudan İran tarafından yönlendirilmekte olup İran'ın Irak'taki nüfuzunu koruma ve ABD'nin varlığını dengeleme stratejisini yürütmektedir. Direniş ekseni denilen şey içerisinde velayeti fakihe bağlı olduğunu söyleyen birçok kişi, dernek, vakıf veya örgüt sayılabilir. Şunu çok net belirtmek gerekiyor ki direniş ekseni kavramı İran'ı merkeze alan ve İran merkezli bir kavram. Bu kavram sanki bütün Şii dünyası ve direniş ekseni içinde sayılan grupların hepsi İran'la tam bir dayanışma içindeymiş ve İran'ın sözünden kesinlikle çıkmazmış gibi bir algıya sebep oluyor. Ancak bu doğru değil. Vekil güçlerden bahsederken Devrim Muhafızları Ordusu'na bağlı Kudüs gücünün komutanı Kasım Süleymani'ye de değinmek gerekiyor. Zira Kasım Süleymani, İran Devrim Muhafızları Kudüs gücü komutanı olarak İran'ın Orta Doğu'daki vekil güç stratejisinin en önemli mimarlarından biriydi. Süleymani, İran'ın İsrail, ABD ve Suudi Arabistan gibi ülkelerle doğrudan çatışmaya girmeden bölgesel nüfuzunu genişletmek için vekil güçleri organize etti. Hizbullah, Fatimiyun, Zeynebiyun ve benzeri birçok grup Süleymani'nin liderliğinde İran'dan askeri, mali ve stratejik destek alarak güçlendiler. Bu gruplar İran'ın bölgedeki çıkarlarını korumak ve yaymak amacıyla vekil güçler olarak sahada etkin bir şekilde faaliyet gösterdi. Süleymani'nin vekil güçlerle kurduğu ilişki İran'ın bölgedeki etkisini arttırmasında kritik rol oynadı.
Hizbullah Lübnan'da İsrail'e karşı önemli bir güç haline gelirken Yemen'deki Husiler ise İran'ın Suudi Arabistan'a karşı vekalet savaşını yürüttü. Süleymani bu grupları hem askeri eğitimle destekledi hem de onları İran'ın stratejik hedefleri doğrultusunda koordine etti. Suriye İç Savaşı sırasında Esed rejimini ayakta tutmak için Suriye'de binlerce Şii milisin sahada olmasını sağladı ve bu vekil güçlerin Suriye'deki varlığı İran'ın bu ülkede güçlü bir nüfuz alanı oluşturmasına yol açtı. Süleymani'nin 2020'de ABD tarafından öldürülmesi İran'ın vekil güç stratejisini zayıflatan önemli bir darbe olarak değerlendirildi. Süleymani'nin sahadaki liderliği ve vekil güçlerle kurduğu kişisel ilişkiler bu stratejinin başarısında kilit rol oynamıştı. Onun ölümü İran'ın bölgedeki operasyonlarında liderlik boşluğu yarattı ancak İran vekil güçleri üzerinden bölgede nüfuzunu sürdürmeye devam etti. Süleymani'nin ölümüne rağmen İran'ın Orta Doğu'daki vekil güç stratejisi hala etkinliğini korumakta. İsrail'in İran'ın vekil güçlerine karşı stratejisi çok katmanlı ve kapsamlı bir yaklaşıma dayanmakta. Temel olarak İsrail, İran'ın vekil güçlerini sınırlı çatışmalar ve hava saldırılarıyla zayıflatmayı hedeflemekte. Özellikle Suriye ve Lübnan'da İran'ın askeri varlık kurma çabalarına karşı sürekli hava saldırıları düzenleyerek İran'ın bölgedeki üslerini ve silah sevkiyatlarını hedef alıyor. Bu operasyonlar İbranice savaş arası savaş anlamına gelen Maraha Beyin Ha Milhamot ya da kısaca Mabam olarak bilinen strateji çerçevesinde yürütülüyor. Bu strateji özetle İran'ın bölgedeki askeri altyapısını zayıflatmayı, Hizbullah gibi vekil güçlere gelişmiş silahların ulaşmasını engellemeyi amaçlıyor. İsrail bugüne kadar bu saldırılarla İran'ı caydırmaya çalıştı ve geniş çaplı bir savaşı önleyerek bölgesel dengeleri lehine korumayı hedefledi. İsrail diplomatik ve istihbarat alanında da İran'a karşı güçlü bir mücadele yürütüyor. ABD ile olan yakın ittifakı İran'a karşı uygulanan ekonomik yaptırımların ve uluslararası baskının artırılmasını sağlıyor. Ayrıca özellikle son dönemde yaşanan kanlı sürecin hemen öncesinde bölgedeki Arap ülkeleriyle kurduğu ilişkiler İsrail'in İran'a karşı ortak cephe oluşturma stratejisinin önemli bir parçası olarak öne çıktı. Özellikle Abraham Anlaşmaları ile Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn gibi ülkelerle resmi ilişkiler kurarak İran'ın bölgedeki nüfuzuna karşı bir denge oluşturmaya çalıştı. İsrail bu ittifaklarla İran'ın vekil güç stratejisine karşı bölgesel destek bulmayı ve güvenlik işbirliklerini güçlendirmeyi amaçladı. İran'ın nükleer programı İsrail için en büyük tehditlerden biri ve bu programı durdurmaya yönelik askeri ve siber operasyonlar İsrail'in stratejisinin merkezine yer alıyor. Esasında son aylarda yaşanan çatışma riski de doğrudan bu kaygılardan dolayı yaşanıyor. İsrail, İran'ın nükleer tesislerine yönelik siber saldırılar ve nükleer bilimcilere suikastlarla bu programı yavaşlatmaya çalıştı. Aynı zamanda İran'ın nükleer programını engellemek için uluslararası toplumla diplomatik baskıyı arttırmayı hedefledi. İsrail bu kapsamla ABD'nin nükleer anlaşmadan çekilmesini destekledi ve daha sert önlemler alınmasını savundu. Özetle İsrail'in stratejisi İran destekli örgütlerin askeri kapasitelerini sınırlamak ve tehditlerini bertaraf etmek üzerine kurulu. İsrail bu grupların gelişmiş silah sistemleri edinmesini engellemek amacıyla hedefli hava saldırıları düzenliyor. Özellikle Suriye ve Lübnan'da Hizbullah'a gönderilen silah sevkiyatları, mühimmat depoları ve İran'ın askeri altyapısı sık sık İsrail Hava Kuvvetleri tarafından vuruldu. Bu operasyonlar vekil güçlerin askeri gücünü zayıflatarak İsrail'e yönelik saldırıları önlemeyi amaçlıyor. Son dönemde yaşanan ve pager saldırılarıyla başlayan süreç için ise başka bir şeyin ön hazırlığı olduğunu söylemek mümkün. İsrail'in istihbarat servisleri vekil güçlerin faaliyetlerini izlemek ve onları zayıflatmak için geniş çaplı bilgi toplama operasyonları yürütüyor. İstihbarat verileri hedefli suikastler ve askeri operasyonlar için kritik öneme sahip. Özellikle Hizbullah'ın üst düzey askeri liderleri ve Hamas komutanlarına yönelik suikastler bu grupların liderlik yapılarını zayıflatmayı hedefliyor. Bu strateji örgütlerin liderlik kademelerinde istikrarsızlık yaratarak operasyonel kapasitelerini sınırlandırmayı amaçlıyor. İran'ın vekil güç stratejisi birkaç katmandan oluşuyor. Ben de bu videoda olabildiğince bu stratejinin bileşenlerini anlatmaya çalıştım. Bu ve benzeri içeriklere daha fazla ulaşmak için bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşene dek hoşça kalın. Hizbullah, Husiler, Fatimiyun, Zeynebiyun, Hüseyniyun ve daha nicesi. İran ve vekil güçler denilince akla bu isimler geliyor, konuşuluyor. İsrailliler için ise bu resim biraz ahtapot gibi.